İhbar geldi, şu oldu, bu oldu. O ihbarı yapan, şu işleri yapan. Tabi burada şu var, onların mitli olduğunu biliyor muydu şahıslar? Ama bir noktadan sonra anladıkları anlaşılıyor zaten. Şimdi burada işte cemaat bak memlekete bu şekilde zarar veriyor. Görüntüsü verilerek e, memlekette büyük bir itibar kaybına uğramasına sebep oldu bu iş. Ve ben derim ki şu işin mesela kim nasıl karar aldı, o ihbarı kim yaptı o savcıya, savcı niye bu kadar işin üstüne gitti? Bu gibi şeyleri yapan şahısların e, tamamen ortaya çıkarılması lazım ne olduğu. Ama gene döndürüyoruz. E, şu cemaatin, hani cemaat de diyor ki arkadaş diyor bu çeşit yanlış iş yaptığını düşündüğün insanlardan diyor, onun diyor gör davasını diyor. Ama şu temiz cemaat hizmeti ne tahrip etme, memleketin de dışına çıkmaya zorlama, bu büyük bir e, haksızlık netice olarak. Ama şu işe baktığın zaman da e, diyorsun ki hakikaten büyük bir komplolar kurulmuş. Şu komplo böyle basit bir şey değil. Şu cemaat hükümet kavgası çıkartıp da bugüne kadar yürütme mevzu. Şimdi buradan e, iki şey daha göstereyim. E, bir şahsiyet.
Sinyalleri verildi ve o yeni oluşum içerisinde görevlere e, tabi tutuldum.
Evet. Tamer Barış Terkeşli diye bir adam.
Ondan sonraki aşamada Gümüşhane'ye gönderildim. Gümüşhane'de bulunduğumuz sürece hem Erzurum, Ilıca, e, Bayburt, Gümüşhane, yani Gümüşhane içerisindeki Şiran, Torul, Kelkit e, gibi yerlerde, Trabzon'dan Rize Ardeşen'e kadar var ve orada gitmesi gereken bir emniyet müdürü var örneğin. O emniyet müdürünü ben direkt olarak gidip emniyet müdürünü siz emniyet müdürüne bunu böyle yapın demek yerine benden sorumlu olan e, paralelin paralel yapılanmasında e, benim sorumlu olan abime iletiyorum. Onlar çeşitli kanalları kullanarak beni bölüm açıp hamleleri yapıyorlar.
Şimdi bu şey, burada sadece şunu söyleyeyim ben.
Yani sistem içerisinde ben direkt gidip de işte ben falanca şeyin şu görevliyim deyip de birebir temas kurup e, söylediğimiz durumlar oluyor.
Şu videonun adı Fethullah Gülen'in ödünü kopartan program iki deşifre. Bu Barış bir şey Terkeşli diye bir adam.
Ama daha sonradan e, bazı şeyler gün yüzüne çıkınca, yani insanlar yavaş yavaş sistem içerisinde görmeye başlayınca e, böyle bir görev de verilmiş
Tamer Barış Terkeşli. Şimdi bu şahsın söylediğini özet olarak söyleyeyim ben. Özet olarak diyor ki bir iki bin dört yılından sonra diyor e, cemaat içinde yeni bir yapılanmaya yani gidildi diyor. Normal cemaat hizmetinin haricinde. İşte biz diyor ancak bir kişi bir kişi tanıyorduk. Yani ben işte Adana Hatay sorumlusuydum, bir kişiyi tanıyordum. Mesela Gaziantep sorumlusunu tanımıyorum diyor.
E, işte biz böyle normal cemaatçilerin yapmak istemeyeceği şeyi e, işte şu emniyet müdürün mesela işte takibata al gibi bunu diyor cemaatin bu e, cemaat içindeki resmi imamı olur, olur yani il imamı, ona söylesen der ki bu bizim işimiz mi abi, biz işte din iman hizmet, ilahi kelimetullah için çalışıyoruz. Bu bizim işimiz mi işte tebliğ, yani bizim vazifemiz budur. Bu şekilde bir yapılanmaya gidildi diyor. Bir kişi sadece bir kişiyi tanıyor. Şimdi ben derim ki bu şekil bir yapılanma. Şimdi Mahir Kaynak diyor ki beni diyor MİT'e aldılar. Ya diyor biri geldi diyor bana bir kimlik gösterdi işte MİT'tenim diye. Ben diyor bilmiyorum ki diyor MİT'in kimliği nasıl. Bana diyor bir kimlik gösterdi. Belki de MİT değil, MİT gibi bir şey gösteriyor. Sonra işte diyor şu şekilde şeylere girdik filan. Şimdi benim şöyle bir kanaatim var. Birileri, ha bu şahıs birkaç olay anlatıyor. Diyor ki işte mesela bir savcı vardı diyor. Memleketinde babası trafik kazası işlemiş. Jan, yani trafik suçu işlemiş. Ona diyor jandarma bir ceza yazmış. Savcı diyor o yerin kaymakamına telefon etti. Dedi ki ya bu cezayı iptal et. Sonra diyor kaymakam iptal etmedi. Bir bayan kaymakamdı. Sonra diyor onu dinlemeye aldırdı. İşte bir şeyler yaptı filan. Şimdi bunun bir cemaat hizmetiyle bir alakası yok. Şahıs kişisel bir şey yapmış. İşte bir belediyeden bir şahıs işte para vermesi istendi diyor. Para vermeyi kabul etmeyince bir okulların işte hizmet için ona diyor bir kumpas kuruldu. Yani dinlemeye alındı, bir suçu ortaya çıkartıldı filan. Bu çeşit şeyler anlatıyor bu şahıs. Tamer Barış Terkeşli. Şimdi bu noktada derim ki ben işte bir savcıya bir şey yap dedik diyor, yapmadı. Sonra onun ikinci bir evliliği varmış gayri resmi. Yani imam nikahı da şeyle değil. İşte resmi nikah yapamıyor zaten ikinci nikahı. İşte onu diyor ortaya çıkarttık filan. Sonra diyor onu şantaj yaptık filan. Şimdi ben derim ki bir, bu şeylere bakınca yani umum olarak bu hatta Cübbeli Ahmet Hoca'dır, bu işte Fenerbahçe Başkanı'dır. Bunların hepsini şeye yıkıyor bunlar. Cemaatin olayı diye. Şeyi de cemaate yıkıyorlar. Bu Hrant Dink'in ölümünü, işte Aziz Yıldırım'ın olayını filan. Şimdi burada bir kere Bir kısmının yani şimdi ne doğrudur ne yalandır bilmiyorum ben. Derim ki ben şu işler savunulacak bir şey değil. Şu işleri yapan her kim ise, yani adam savcının öbür eşi. Şimdi dini nikah İslamen bir günah değildir, haram değildir. Bu gibi şeyleri her kim yaptıysa devletin bunları ortaya çıkartıp da onları cezalandırmak devletin hakkıdır. Ama bunu cemaat hizmetlerinden ayırmak lazım bu işleri. Yani cemaatin şimdi şey diyor ki ne istediler vermedik. Mesela devlet içinde kadrolaşmasına da taraf olduk diyor Tayyip Erdoğan ya da Bülent Arınç vesaire. İşte Bülent Arınç, diğer A K P'liler. Şimdi onlar meşrudur. Kadrolaşma meşrudur ama birini böyle işte özel hayatını izlemek, oradan bir şey yapmak, şantaj yapmak, bilmem ne yapmak, bunların İslam'da, dinde, imanda bunların bir yeri yoktur. Bunlar helal de değildir. Bunlar haramdır da. Bu çeşit fiiller yapanları hükümetin tespit edip de cezalandırması hükümetin, tabi bu laik kanunlara göre şimdi, yani laik kanunu şimdi kabul etmeyen bir hadi sana ne hak veriyorum. Orada da bir şey olabilir, yani problem olabilir ama hükümet onları yakalayıp da ya sen bunu nasıl yaparsın diye hesabını sorsa, ya derim ki yani hükümet şimdi yapacak bu işi. Ama bunun dışında temiz cemaat hizmetini bu çeşit işlevlerden ayırıp, kaldı ki cemaat de diyor ki bu tip şeyler yapanları tespit et diyor, cezasını ver diyor cemaat. Bunun ayrımını yapmak zorunda. Hükümet, devlet olma bunu yapma zaten. Hele sen alnı secdeli bir başbakan, cumhurbaşkanıysan, bir de işin başında demişsen ki ya Rabbi ben bir İslami hizmete bir zarar vereceksen bana bu işleri nasip etme. Ha demek ki bu da senin imtihanın, ayıracaksın. Temiz İslami hizmetiyle böyle yanlış işleri ayıracaksın. Yanlış işler yapanın hesabını artık kanun içinde, yani cemaat de zaten diyor onun hesabını sor diyor. Ama bu temiz İslami hizmeti iptal etme, ortadan kaldırma, bu helal olmaz. Hele böyle malına mülküne el koyma hiç helal olmaz. Peki ne yapabilirdi hükümet, devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti? Ya ben derim ki şimdi Amerikan devleti kalkıp da bir Türk Müslüman Hoca Efendi'yi, bir de alimdir de Fethullah Gülen Hoca Efendi. Şimdi o şekilde bir alim bu kadar tertemiz bir İslami hizmeti kalkıp da Amerika manipüle ediyor diye iddia ediyorsan, ya derim ki sen nasıl devletsin, sen niye manipüle ettiriyorsun ki? Sen sahip çık cemaatine. Ama sen cemaati atıyorsun dışarı, diyorsun ki al Amerika sen manipüle et, sen kontrol et. Niye böyle yapıyorsun?
Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet olacaksa eğer devlet vazifesi kendi cemaatiyle bağlantıyı kurmaktır. Yani cemaate hakeme gitme talebi düştüğü gibi devlete de cemaatle bağlantı kurmak, ilişkiyi koparmamak e, ve zaten hani hep böyle birçok şeyde bahsettim. Şimdi Hoca Efendi artık yetmiş sekiz yaşında. Yani ne olacak? Yani hiç olmazsa bir pamuk ipliğiyle bile olsa şu cemaatle devletin, milletin ilişkisini koparmazsın. Ha sonra işte Hoca Efendi'den sonra yerine gelecek şahsı e, işte düzgün bir adamın gelmesi için ya da sen hani uyuşabileceğin biri gelmesi için etkilemeye çalışırsın. Bir bağlantıları devam ettirmeye çalışırsın. Evet, şimdi buradan e, Latif Erdoğan'ın bir konuşması var. Onunla
Cemaat benim tarifim için.
tamamlayalım. Ha, şimdi bu Latif Erdoğan denen şahıs, onunla alakalı ben tecrübemi söyleyeyim ya da bildiğimi. Bu Latif Erdoğan malum şeyi yazmış şahıs. Küçük Dünyamı. Yani Hoca Efendi'nin hayatını. Bu bir kırk bir sene Hoca Efendi'nin yanında bulunmuş şahıs. Şimdi bu hatırladığım kadarıyla böyle iki bin civarı, yani bin dokuz yüz doksan yediden sonra doksan sekiz, doksan dokuz, iki bin falan gibi o ara ne oldu? Dediler ki bu Latif Erdoğan Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye demiş ki senden sonraki şey benim. Şimdi Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Risale-i Nur'larda geçiyor bu. Diyor ki Mehdiyet, diyorlar ki sen Mehdi misin? Diyor ki ben Mehdi değilim. Mehdi'nin piştarı olabilirim. Yani öncüsü olabilirim diyor. Birinci, yani Mehdiyet'in birinci aşamasını Risale-i Nur'lar yapacak diyor, iman hizmeti. Sonra ikinci şahıs gelecek, işte bunu yaygınlaştıracak İslami hayat olarak. Üçüncü olarak hakiki Mehdi gelecek diyor. Şimdi umumiyetle cemaatteki insanlar diyorlar ki Bediüzzaman bir, iki Fethullah Gülen Hoca Efendi, üçüncü diyorlar asıl Mehdi gelecek. Asıl kabul bu. Şimdi bu Latif Erdoğan bu iki binli yılların başında, yani on on beş sene oldu. Bu diyor ki o üçüncü şahıs benim, yani hakiki Mehdi benim. Hoca Efendi de diyor ki ya o üçüncü şahıs sen değilsin diyor. Şimdi bu şahıs bir ara dediler ki küstü Latif Erdoğan, yani bir kendi kabuğuna çekildi. Bir ara bu Güney Amerika mı orada bir yere bir vazifelendiriliyor filan. Sonra da şeyden koptu gitti cemaatten. Şimdi ortaya çıktı. Şimdi bununla alakalı da şeyler bir şeyler söylüyor. Şimdi ne kadar doğru bilmiyorum. Yani televizyonda söylediği için söyleyeyim. Ekrem Dumanlı diyor ki işte şu kadar melek vardı. Fethullah Hoca'nın yanından şu kadar benim yanıma geçti filan gibi bir şeyler söylüyor diye televizyonda söyledi. Şey, Latif Erdoğan da yalanlamadı. Bilmiyorum şimdi. Şimdi Bu Latif Erdoğan ama hep diyor ki onlar böyle bir büyüklük hissi var Latif Erdoğan'da. Ee, bu konuşmalarına bakıldığı zaman bir büyüklük hissi olduğu görülüyor. İki, şimdi kendini böyle çok akıllı, çok fazla şey akleden bir adam gibi gösteriyor da şimdi bakın bir hareket cemaat tarifi yapacak. Bunun tarif ettiği şekle bakınca ya dersin ki arkadaş Müslümanlar hareket olsun diyor. Cemaat olmamalı. Şimdi yeni şey o. Cemaat olmayacakmış. E nasıl olacak? Peki İslam nasıl devlet olacak? Bu diyor ki hiçbir şekilde diyor cemaat yapılanması olmaması lazım. Fethullah Hoca yapısı da cemaattir. Bir de şimdi yeni o şekilde bir söylem var. Cemaatler olmaması lazım gibi bir laflar dönüyor ortada. Mustafa Öztürk'le konuşuyor bu. Hiçbir cemaat olmayacakmış. Şimdi Tayyip Erdoğan abdesti namazlı ya, Müslüman ya, bitti. İyi de kanunlar laik kanun. Hani şeriat? Ya Bismillah. Ya eyyühellezine amenu kütibe aleyküm el kısas. Ey iman edenler, size kısas farz kılındı. Kim yapacak? Tayyip Erdoğan namaz kılmakla iş bitmiyor ki. Tayyip Erdoğan kısas da uygulayan kanun çıkartması lazım. Bir de bu katilin kısas yani idam cezasını kaldıran da Tayyip Erdoğan ha. Sonra mirasın şeriata göre paylaşılması lazım. Yoksa ebedi cehenneme koyarım diyor Allah Teala. Allah'ın hududunu aşıp da asi geleni. E hani miras kanunları İslami mi? Hırsızın elini kesin diyor Allahu Teala. Peygamber diyor ki kızım yapsa onun da elini keserim diyor. Allah'ın hükmü bu, Allah'ın haddi. Hani uygulama? Faizi haram kılıyor. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman en şiddetli faizden vazgeçmezseniz Allah'tan ve Resulünden harp bilin diyor. Fe'zenu bi harbi minallahi ve Resulü. Allah'tan ve Resulünden harp bilin. Faizden vazgeçmezseniz. Memleket her taraf faiz, banka. Şimdi Fethu, şey, Tayyip Erdoğan namaz kılıyor diye İslam devleti mi oldu? İslam devleti lazım Müslümana. Ey Latif Erdoğan. Şimdi bir de şekil yani. Bir de bir sosyoloji falan biliyor gibi bir şeyler söylüyor. İşte hareket şu demekmiş, cemaat bu şey demekmiş. Çok anlıyorsun yani. Şimdi bir alalım şu şeyden.
İçinde hiyerarşik yapısı olan, statüleri olan ve devlet gibi
Ne oldu?
yapılanmaya meyyal veya o şekilde bir tekevvünü gerçekleştirmiş bir yapı.
Şimdi burada hareketle cemaati birbirinden ayırmak lazım. Herkes Gülen hareketi diyorlar.
Evet.
Ben de ısrarla hayır, Gülen hareketi diye bir hareket yoktur. Gülen cemaati vardır diyorum. Hareket şudur. Hareketi esas motive eden güç düşüncedir, fikirdir. Ve orada fertler vardır, kişiler vardır. Kendi istidat ve kabiliyetleriyle. Harekette esas olan idealdir, gayedir. Ve bağlılık da düşüncenin kendisinedir, şahıslara değildir harekette. Şahıs yoktur harekette. Şimdi cemaatte ise tam tersinedir. Bir şahsa bağlılık vardır. Harekette birliktelikler zihni birlikteliktir. Zaman, mekan mefhumuyla alakalı değildir. bin dört yüz sene evveline de bağlanabilirsin harekette. Zaman, mekan mefhumu yok.
Çok önemli.
Cemaatte ise fiziki mekan ve zaman birlikteliği esastır. Gaye ve hedef olarak harekette ideoloji esastır. Bir hedef vardır ama fikri bir hedeftir bu. Cemaatte ise seküler bir gaye ve hedef vardır. Ve esas gaye de lideri oraya taşımaktır. Bunlar çok önemli hususlar.
Evet, kesinlikle.
Şimdi bu noktalardan baktığımızda Gülen cemaat